Telefonum
Xezal, Xezal. Ses nasıl? Benden çıkmaz mı? Nasıl ben?
Abi sen ne ayaksın ya?
Ha?
Sen yani gerçekten iş yapıyorsun? Taksici değil misin sen?
Yok.
Oh.
Amerika'daki Can. Sana da bir inceden bir sövdü. Türkiye'ye gelse ayaklarına sıktırır mısın?
Sıktırmam. Sıkarsam ben sıkarım.
60 yaşında adamsın. Biraz terbiyeli ol kardeşim ya. Ortama giriyorsun. İnsanların sözünü kesiyorsun. Dinlemeyi öğren. Edepsiz. Edebin de mi yok? Soytarı. Dinlemeyi öğren. Edepsiz. Adamlar sanatçı orada. Edepsiz. Ya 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 bağırarak konuşuyorsun. Amına koyacağım. Ekrana girecektim. Sinirlendim ya. Durduk yere. Yarrağımın kaderi bize sallamış. Kardeşim götünden iğne vurduran bir adam benim bacağıma sıkamaz. Bu birincisi. İkincisi de sıkacağım diyorsun da daha ikinci postayı sıkamıyorsun. Sen ne anlatıyorsun Kadir? Yarrağımı kemir. Güzel kafiye. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bak Memo. Şimdi izle. Bu da kolonya.
Aynen spor.
Aynen spor. Yak.
Herkes bildiği işi yapsın.
Yapacak.
Üf be.
Ben kullanıcı adımı Ebo Ulusoy yapacağım. Ne diyorsun? Çağatay Ulusoy. Hak ediyor mu bence artık?
Bugün çok komik uyanmamışsın. Dün daha komiktin.
Siktir git, kapatıyorum yani. Sana yemin ederim kız arkadaşımın, yani kız arkadaşım olacak kızın bana attığı mesaja bakın beyler. Ebo ben seninle iletişim halinde kalmak istemiyorum. Saçma sapan adamlarla adın geçiyor. Tamam mı? Seni çok tanımıyorum ama seninle arkadaş bile olmam benim için iyi olmayacağını düşünüyorum. Bana bu mesajı attı ve engelleştim.
Kesin bunu yayınlamamız lazım.
Abi bunu niye öne kaldırıyor ya? Bir dakika, ben bunu paylaşmak istiyorum. Bir dakika abi, benim hesabım ne kadar abi? Say abi. Kaç para benim hesabım? Halı saha burası, halı saha. Ebo Records'la sileceklerle yaptığımız maçın bedeli kaç para?
33.850.
33.000 TL. 1000 dolar.
Nedir?
Halı saha.
Bin nedir abi?
Bir halı sahayı göstereceğim. Bu herhalde Dubai'deki halı saha da bu.
İbo gönderiyorum.
Gönder.
30 milyar gönderiyorum.
30 gösterir misin? Aç baba. Kaç para gönderiyorsun? Halı sahaya
İlk ben şaka yapıyorsun zannettim.
Abi. Yapacak bir şey yok abi, görüşürüz. Gel gel Deko gel.
Abi her hafta gelirsin.
Ya yine bir daha geleni ya. 33.000 TL halı sahaya şaka mı oğlum? Bana diyor ki burcun ne? Ben burcumu bilmiyorum ki. Gerçek değil amına koyayım. Benim Allah belamı versin ki arkadaşlar burcum belli değil. Nasıl belli? Kimliğimde 0101 yazıyor. Tamam mı? Ocak 1. Şimdi anneme soruyorum, anne diyorum benim gerçek doğum günüm ne zaman? Emine bana gelip diyor ki senin doğum saatin ne zaman? Oğlum anneme sor, annem diyor ki buğdaylar yeşerince. Anne nasıl buğdaylar yeşerince? Dün ChatGPT'ye sorduk buğdaylar ne zaman yeşerecek?
Mayıs, Haziran.
Bir şey diyeceğim. Story atsam story'mi 700K görüyor. Herkes IBAN'a 1 TL atsa 700 bin lira oluyor. Hadi 100 bini kolpacı çıksa 600 bin. Her gün 1 TL atmak. Dur bu en son çağrı olsun. En son çağrı olsun. Ati akşam Boğaz'da bir yer kapat. 1 milyon oluşumu kutlayacağız. Vlog he lan ne açtım hatırladım. Arkadaşlar Ati ve Blok'la çektiğimiz vlog. <laughs> Yayında konuşmayı beceremeden 1 milyon yaptınız. Doğru söylüyorsun Ati. Doğru söylüyorsun. Bakın arkadaşlar, siz onlara dost dersiniz. Bugün anladım ki dost sadece bir kaşar markasıymış. Emirhan, benim gerçek dostum sen misin en başından beri? Görüyor musun? Abi görüşürüz. Ne haber? Şafak abi nerede? Onlarla muhabbet edelim. Abi sen ne kadar çekeceksin ki? Abi sen magazin peşimi bırakmıyor.
Yok, seviyorum onu.
Sen mi ben doğru söyle abi. Oğlum Kur'an çarpsın yok lan. Ben mi seni çağırdım abi? Gel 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 Şafak abi muhabbet edelim. Ben buradayım Emirhan, takılıyorum kafama göre. Abi sen niye beni çekiyorsun ya? Allah aşkına.
Yakışıklı adamsın kanka.
Ya en son bak beni çektiğinde rezil oldum.